Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, hidayeti, inayeti cümlemizin ve cümle inananların üzerine olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın devesine binip ta Hadramevt'e kadar yolculuk yapacak. Kimse ona dokunamayacak, yani zarar veremeyecek buyurmuş ve o devri idrak edenler, ey Allah'ın Resulü, biz o devri idrak ettik diyerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ne kadar haklı bir tespit yaptığını ifade etmişlerdir. O güven devrinin bugün kaybolduğu, alemi İslam'ın bölük pörçük bir araya gelemediği, en muhteşem davası olan tevhid davasında bir araya gelemediği günleri yaşıyoruz. Filistin, ben bu tabiri kullanıyorum, tarihe de kaydedeyim bu tabiri, Müslümanların turnusol kağıdı. Ama bu davayı lekelemek, bu davayı hor ve öksüz hale getirmek için, safları yarabilmek için adeta o zalimlerin ekmeğine yağ sürercesine, yani bana ne, neme lazım, Araplar bize Osmanlı'ya ihanet etmediler mi gibi bir takım, buna mugaleta deniyor. Özellikle mantık dilinde boş sözlerle uğraşan, zulmü gördüğü halde görmemezlikten gelen, hani kafasını yana çeviren insanlar var. Adı ne olursa olsun yani. İslam'ın bugün bir araya gelememesi kafirlerin, müfsitlerin işine yarıyor.
İşte Filistin davamızda olduğu gibi alem-i İslam bu davayı ya kazanacak, ya kazanacak, ya kazanacak. Kaybetme gibi bir durumu söz konusu değil yani. Bu Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı mirasın yeryüzünde Kur'an'ın ve sünnetin hakim olmasının gayesi de budur. İşte alem-i İslam bölük pörçük olduğu için iki ayı aşkın bir süre, üç aya yaklaştı, davasına sahip çıkmadığı için müfsitler bundan yararlanıyor. Alem-i İslam'ın birlik olamaması fesatçıların, kafirlerin, müşriklerin, müfsitlerin işine yarıyor yani. Yani ellerine biz Müslümanlar olarak koz veriyoruz. Tamam, biz sessiz kalalım, sen yapacağını yap demektir bu. Hani bir yazarın ifadesiyle sessiz kalmak da zulmü desteklemektir. Yani zalime ben görmeyeyim de, ben görmezlikten geleyim de sen yapacağını yap yani. O masumları öldürebilirsin. Onların kollarını, bacaklarını koparabilirsin. Evlerini başına yıkabilirsin demektir yani. Ben bunu bu şekilde ifade ediyorum. Sabah da bir programımda ifade ettiğim gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam "Unsur ehâke zalimen ev mazlumen." İster kardeşin zalim olsun, ister mazlum olsun, ona yardım et. Sahabe-i kiram şaşırıyor. Ey Allah'ın Resulü diyor. Tamam, mazluma yardım edeceğiz de zalime niye yardım edeceğiz? Onu da diyor zulmünden kurtarmış olursunuz. İşte bu müfsit kavmi zulmünden kurtarabilmek için oradaki Müslüman kardeşlerimize topluca, hani tevhidin gereği, biz tevhidi yanlış anlıyoruz. Tevhidi zannediyoruz ki la ilahe illallah demek. Tevhid sadece la ilahe illallah demek olsaydı Hazreti Peygamber zırhını giyip savaşa koşmazdı. En önde yer almazdı. Müşriklerle Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te karşı karşıya gelmezdi. Otururdu çadırında, otururdu otağında, komut verirdi. Derdi ki yürüyün düşmanın üzerine. Öyle yapmamış. Hazreti Peygamber bizzat zırhını giymiş. Gençler hayır demişler. Yani biz gayemiz cihada çıkmak değil, zırhını giyen bir peygamber çıkarmaz demiş yani. Şimdi Hazreti Peygamber bakıyorum da alem İslam'a, hani sohbetimin başında bir kadın Hadramevt'e kadar gidecek, kimse ona dokunamayacak, kimse kötü gözle bakamayacak demişti Allah Resulü. Asırlar sonra O günü idrak edenler, ey Allah'ın Resulü doğru söylüyorsun. Güven devrini idrak ettik. Sen bir kadın ta San'a'ya kadar, Hadremevt'e kadar gidecek, kimse ona dokunmayacak, kötü gözle bakmayacak demiştin. O günleri, o emniyet günlerini idrak ettik. E şimdi İstanbul, Ankara gibi Türkiye'deki metropoller, İzmir gibi metropollerde insanlar kapısını kilitlemeden uykuya çekinmiyor. Neden? Her an bir hırsızlık gelir, her an soygun olabilir. Yan kesiciler, eşkıyalar. Ya güven devrinin o günden bugüne kadar nasıl kaybolduğunu görüyoruz. He, hele o kendilerini medeni addeden insanlar yüz dördüncü, yüz yirminci kattan aşağı bakan o buzdolabı kartonlarının içinde yatan insanların bir gün o yüz yirminci kata çıkıp hakim olmasından korkuyor yani. Hani Malcolm X'i örnek verelim. Hem kitabı yayınlandı hem filmi çekildi. O zenci dedikleri, adam yerine koymadıkları, sadece atlet olarak olimpiyatlarda koşturdukları, sporcu yönünden yararlandıkları ama insani yöne gelince onların ikinci sınıf vatandaş olduğu, onların lokantalarına giremediği, onların kafeteryalarına giremediği, buraya zenciler giremez yazısının bile asıldığı o günlerde Malcolm X mücadele etmiş ve belki bu şehadetine kadar gitmişti. O beyazlar, o Avrupa ülkelerindeki beyazlar, yüz yirminci yüz ellinci kattan o insanlara bakanlar şöyle düşündüler. Ya bunlar bizim acaba galip olup evlerimize, mülklerimize hakim olabilirler mi? Biz bunları ikinci sınıf vatandaş gördük ama sadece sporlarda onların gücünden yararlandık. Voleybolda, basketbolda, maratonda onlardan yararlandık. Boksta onlardan yararlandık. Muhammed Ali Clay gibi bir dahi çıktı onların içinden. Mike Tyson gibi bir dahi çıktı onların içinden. Ve gittiler onlar, zenciler buraya giremez dedikleri yerlerde secdeye kapandılar. Hadi engel olun bakalım, biz burada namaz kılıyoruz dediler. Yani İslam'ın şiarını o giremez dedikleri yerlerde gösterdiler yani. Şimdi alemi İslam'ın perişanlığına bir bakın. Muhammed Ali Clay dünya şampiyonu olduğunda, ağır sıklet boks şampiyonu olduğunda biz o zaman çocuktuk yani. Hatta bizim Vahit amcamız vardı, rahmet Rahman'a kavuştu.
Sabah namazına yakın Muhammed Ali Clay'in maçları yapılıyordu. Sabah namazına yakın bir zamanda yani. O saatte koşacaksın. Çünkü geceyle gündüz farkı var. Amerika şu anda gündüzü yaşıyor, biz geceyi yaşıyoruz. Sabah namazında siz o televizyonun başına geçmezseniz Muhammed Ali Clay'in maçlarını seyredemezsiniz yani. Afyonkarahisar Emirdağ İkizce Köyü'nden bahsediyorum. Vahit amcamız vefat etti. Onun siyah beyaz televizyonu vardı. Muhammed Ali Clay acaba hangi rakibini yere serecek? Oturup televizyonda izliyorduk. Şimdi alem-i İslam'ın halini, Filistin'deki hali, ya acaba bugün haberciler ne söyleyecek? Ne kadar şehit olan var? Sadece izliyoruz yani. Alem İslam, ya sizin yaptığınız nedir? Bir buçuk milyar biz göz baka baka bu kadar insanın katline seyirci kalıyoruz. Yarın Allah bunun hesabını sorar. Öyle hiç aklından geçmiyor. Kullu sagirin ve kebirin mustatar. Satır satır her şey yazılıyor yani. Şahit olduğumuz, yapmak isteyip de yapmadığımız, yapabilme gücüne sahip olduğumuz halde yapmadığımız. Alem İslam, bunları unutma. Bunları ben bir Müslüman olarak sana hatırlatıyorum. Yapma gücüne sahip olduğun halde yapamadıklarının da hesabını vereceksin. Hani yukarıdan aşağıya inerken öyle demişti. Zulme şahit olmak, zulme sessiz kalmak da zulümdür yani. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zalimi zulmünden kurtarmak da ona yardım etmektir. O müfsit kavmi zulmünden kurtarmak da ona yardımdır yani. Yeryüzünde bak, sen zalimsin. Sen bütün dünyanın gözünün önünde yirmi binin üzerinde insan katlettin, çoluk çocuk demedin. Ben arka planda habercileri de izliyorum. Özellikle Fatih Çimen'in programlarını zaman zaman izliyorum. Çok güzel oraya konuklar çıkarıyor. Kendi geçen şöyle diyor ya, ben kimi çıkardığımı da artık unuttum yani. Kim ne dedi ben de unuttum. Haklı. Çünkü her gün orada zulüm işleniyor. Her gün o zulme karşı o sahanın uzmanlarını çıkarıyor. O sahanın örneğin askeri boyuttaki komutanları çıkarıyor. Yani bu Filistin davası nasıl değerlendirilir bir asker olarak, ya da diyelim profesörleri çıkarıyor. Uluslararası seviyede bu işi kotaran profesörleri çıkarıyor. Ankara'daki, örneğin İstanbul'daki akademisyenleri çıkarıyor yani. Yani o bile artık ne söyleyeceğini şaşırdı yani. Kimi çıkarayım? Kim ne diyecek yani?
Artık T R T bile yani tutamıyor. Kaç kişinin şehit olduğu haberini tutamıyor yani. T R T dışında zaten dünyada dezenformasyon deniyor buna. İletişim Başkanlığı sürekli nasıl Filistin hakkında yalan haber yapıldığını da sürekli an be an ortaya çıkarıyor. Zaten gazeteci kalmadı bu olayları Filistin'de anlatacak. T R T dışında ciddi anlamda yayın yapan kanal da yok yani. Ben arka planda seyrediyorum neler oluyor yani. Alem İslam sana yakışmıyor tek kelimeyle. Sessiz kalman, zulme destek olman, destek olmasan bile sessiz kalman yakışmıyor sana. Evet, Ankara'da, İstanbul'da büyük mitingler yapıldı. Ankara'daki mitingde ben de vardım yani. Canlı yayında yayınladım. Bir buçuk saat boyunca yani. Bağırdık, çağırdık orada. Bağırma, çağırma yetmiyor. Uluslararası seviyede bir araya gelip gereken yaptırımları yerine getirmek gerekiyor. Faysal bin Abdülaziz gibi bir yiğidin çıkıp ya hadi petrolü kesiyorum, hadi bakalım ne yapacaksanız yapın diyecek bir güçlü lider, yeryüzünde alemi İslam'ı şaha kaldıracak bir lider aranıyor yani. Evet, Türkiye belki üzerine düşen vazifeyi yaptı. Sık sık ben bunu da dillendiriyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız yedi tane dünyanın yöneticileriyle, üst seviyedeki yöneticileriyle, dünyanın diyorum bakın, Rusya gibi yani. Çünkü onun veto hakkı var yani. Putin'le kaç defa bu meseleyi görüştü yani, bu zulüm dinsin diye. Alem-i İslam'ın liderleriyle görüştü. Hiç yanaşmıyorlar yani. Sanki sıra bize gelmeyecek yani. Hutbelerde de okundu. Sıra bize geliyor yani. Çünkü onların haritalarında iki tane şerit görürsünüz. iki tane çizgi görürsünüz. Orak Fırat ve Dicle'dir. Fırat ve Dicle ne demek? Fırat ve Dicle'nin iki tarafı bizimdir diyorlar adamlar. Artık bunu sakınmıyorlar söylemekten. Biz mutlaka bu iki toprağı, iki toprak parçasını Fırat'ın ve Dicle'nin iki tarafını alacağız diyorlar. Yani artık eskiden gizli gizli söylüyorlardı Mason teşkilatlarında, şimdi aleni söylüyorlar. Alem İslam sana yakışmıyor. Aziz Allah, la ilahe illallah. Sana yakışmıyor sessiz kalmak. Allah Resulü'nün yolundayım dediğin halde zulme destek olman sana yakışmıyor. Kıyamete kadar şu ezanların susmaması, bayraklarımızın dalgalanması için bir araya gelmek zorundayız. Buna mecburuz ve mahkumuz. Geceniz mübarek olsun ve selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.